Taht Oyunlar dizisini izleyen liderler diziyle Ortadoğu harp oyunlarını birbirlerine karıştırmaktadırlar. Cenk meydanında entrika olmaz. Orta Doğu'da entrika peşinde koşan, sahip oldukları petrodolarlar ile coğrafyaya çeki düzen verebileceklerini sanan bu küçük emirlikler maalesef paranın her şeyi çözebileceklerini sanıyorlar. İran'dan ve Saddam'dan korkup Amerika'nın kanatları altında sığınan bu emirlikler Amerika'nın gölgesini kendi gölgesi sanıp aslan gibi kükremeye çalışmaktadırlar. Daha 1948 yılında kurulmuş, nüfusunun büyük bir kısmını ise Avrupa'dan göçle kazanmış olan İsrail'e defalarca yenilmiş olan Arap devletleri. Tek sahip oldukları bol petrol ve para ile medya ağı kurarak başka ülkelerin istihbarat servisleri adına Arap toplumlarını yönlendirmeye çalışmaktadırlar. Bizi Libya'da tehdit eden bu bazı Arap devletlerinin ne olur ne olmaz diye yanlarına Fransa'yı ve Rusya'yı da almayı ihmal etmiyorlar. Malumat kanalına hoş geldiniz. Bölgedeki son gelişmeleri değerlendirdiğimiz videomuza hazırsanız başlayalım. Türkiye'nin gönderdiği bomba imha uzmanları Trablus'un güneyinde Hafter'in döşediği mayınları temizlemeye devam ediyor. Kıl kadar ince iplere tuzaklanan mayınlar siviller için büyük tehlike arz ediyor. Askerlerimiz büyük bir dikkatle mayınları temizleyip bölgeyi güvenli hale getirmeye çalışıyorlar. İtalyan Dışişleri Bakanı Türkiye temasının ardından Saraç ile görüşmek üzere Trablus'a gitti. Yapılan açıklamada İtalya'nın Libya ile ilişkilerinde beklentilerin karşılandığını görüyoruz. Yani Libya'da meşru hükümetin yanında yer alması karşılığında İtalya'nın istediği bazı şeyleri aldığı görülüyor. İtalya bir Avrupa Birliği ülkesi ve Fransa'nın karşısında olması bizim için çok önemli. İtalya salgın sürecinde Avrupa Birliği'nden beklediği desteği göremedi ve hayal kırıklığı yaşayan bir ülke. Fransa ile çekişme halinde. Aynı zamanda Libya'daki otorite boşluğu nedeniyle yoğun Afrikalı göçe maruz kalmış olan İtalya, Libya'da istikrarın bir an önce sağlanmasını istiyor. Kayıp Hafter'in sözcüsü Mismari son günlerde yaptığı açıklamalara bir yenisini daha ekledi. Türkiye'yi Libya'dan sonra Mısır işgal edeceğini söyleyerek Mısır'ı kışkırtmaya devam ediyor. Türkiye'nin son günlerde Libya'ya Suriyeli militan getirmeye devam ettiğini söyledi. Sirte operasyonuna hazır olduklarını ve Sirte'nin batısında hazırlıklarını tamamladıklarını söyledi. Bir ordu düşünün, kendisine Libya Ulusal Ordusu adını takmış. Sözcüsü var ama başındaki komutan ortalıkta yok, kayıplarda. Ben bu Mismari'ye çok üzülüyorum. Kuru sıkı tabanca gibi. Etkisi yok ama gürültüsü çok. Akile Salih, Libya Meclis Başkanı. Keşke verilen isimlerin insana bir etkisi olsa da biraz akıllı davransa.
Libya Meclisi'nin güya başı. Bizim meclis seçimlerden sonra açılınca meclis başkanı seçilinceye kadar en yaşlı üye meclis başkanı olurdu. Aynı durum Libya Meclisi için de geçerli. Ortalık karışınca meclis Trablus'tan Tobruk'a kaçtı. Orada hala aynı sıfatla meclis başkanlığını sürdürüyor. Libya'nın en büyük aşiretlerinin birinin başı aynı zamanda. Ancak maalesef kucağına oturduğu güçlerin dediklerini yapmaktan başka bir şey yapmıyor. Akide Salih, Sirte operasyonu başladığında Libya halkı adına Mısır'dan yardım isteyeceğini söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri Mısır devletini ise bir kaosa doğru itmekte. Mısır'ın başındaki Sisi maalesef onu oraya oturtanların tuzağına çekilmektedir. Türkiye son dönemde iyice Libya'ya sevkiyatı arttırdı. Oluşturulan hava köprüsü ile Misrata ve Trablus'a sevkiyatlar tam gaz devam ediyor. Denizden yapılan engelleme çabalarından sonra havadan nasıl bir girişimde bulunacaklar merak konusu. Daha önce C-130 tipi askeri nakliye uçaklarıyla yapılan sevkiyatlarda ilk defa A400M tipi askeri kargo nakliye uçağı kullanıldı. Bildiğiniz gibi C-130 Amerikan yapımı. Peki A400M uçakları Airbus ortak imalatı. Bir nevi Fransız. Siz anladınız mesaj nereye? Türkiye'den zırhlı araç ve zırhlı ambulans sevkiyatı Libya'ya devam ediyor. Sirte operasyonu daha önce yapılan operasyonlardan çok daha çetin geçeceği ortada. Her iki tarafta hazırlıklarına devam ediyor. Peki Sirte operasyonu ne zaman başlar veya bu operasyondan vazgeçilir mi? Şu aşamada vazgeçilmesi mümkün değil. Hazırlıklar devam ediyor. Her operasyon öncesi diplomasi devrede. Türkiye ve Libya operasyon öncesi ülkeleri kendi saflarına çekmeye çalışıyor. Karşı duran ülkelerle de görüşmeler sürüyor. Rusya ile görüşmeler sürdüğü için bir anlaşma sağlanmadan operasyona başlanmaz. Çünkü karşı kampta yer alan Rusya Türkiye'yi Suriye'de yorar. Bu operasyonun başarısı için Rusya en azından tarafsız hale getirilmeli. Bunlar çıkınca karşımıza Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suud ve Fransa kalıyor. Yunanistan'ı saymıyorum. Çünkü Fransa kadar aptal bir devlet değil. Dengeleri gözeterek hareket edecektir. Fransa ise doğrudan bir müdahale edemez. Macron son yaptığı İngiltere ziyaretinde beklediği desteği bulabilmiş değil. Karşımıza yeniden Bin Zayed ve Selman ikilisinin öne süreceği Mısır kalıyor. Mısır'ın firavunu olma yolunda ilerleyen Sisi, atacağı yanlış bir adım hem Mısır'ın hem de kendisinin Libya çöllerinde boğulmasına neden olacaktır. Orta Doğu'da Arap Baharı'nın bastırıldığı ülke Mısır yeniden bir uyanış gerçekleştirebilir mi? Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud Libya'yı ele geçirmek isterken acaba eldeki Mısır'dan da olabilir mi? Mısır'ı ocağa koyup ısıtırsanız nasıl patlamış mısır oluyorsa Mısır'ın fazla ısınması toplumsal patlamaya ve değişime neden olacaktır. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı vardır. Ve bazen onlar kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşerler. Tarihte hep bu böyle olmuştur. Ortadoğu şu an baskı ve değişime ayak diretiyor. Ancak şimdiye kadar kimse değişimin karşısında duramamıştır. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir.
Libya'da karşımıza çıkamayan güçler en büyük askeri eğitim üssümüzün olduğu Somali'de ortaya çıktı. Kontrol ettikleri Eş-Şebab terör örgütü üzerinden üssümüzün olduğu yere saldırı düzenlediler. Askeri öğrenci seçmeleri sırasında intihar bombacısı kalabalıkta kendini patlatmaya çalışırken etkisiz hale getirildi. Somali'yi hem daha güvenli hale getirmeye çalışıyoruz hem de orada bir nevi İslam ordusu oluşturmaya çalışıyoruz. İngilizler işgal ettikleri yerlerden devşirdikleri ordular ile Çanakkale'de üzerimize nasıl gelmişlerdi? Orada bizim en büyük eksiğimiz bir başka İslam ülkesinin Osmanlı'nın imdadına yetişememiş olmasıydı. Müslüman ülkeler zamanla İngilizlere yenik düşmüş ve güçsüzdüler. Hindistan'da Gazneli, Orta Asya'da Türkler, Afrika'da Sudan ve Somali gibi ülkeler ya işgale uğramış ya da savaşacak güçte değildiler. Dünya alemi üstümüze geldiğinde sadece sivil Müslüman halktan örgütlenmiş olanlar Osmanlı'ya maddi destekte bulunabilmişti. Şimdi gittiğimiz yerlere hem güvenlik hem de güven götürürken o ülkelerde geliştiriyoruz. Gelecekte güçlü bir ülke olabilmemiz için güçlü partnerlerimiz olması gerekiyor. Eski Osmanlı toprakları bugün bağımsız gibi görünen ülkelerle dolu. Ancak bize yönelen her tehdit bu ülkelerden geliyor. Bizler şimdiye kadar hep Avrupa ve Amerika'ya beddua ettik. Ancak onların bize değen kolları hep bölgedeki sözde bağımsız ülkelerden geldi. Irak ve Suriye yıllarca terör destek verdi. Şimdi ise ikisinin de başı terörle büyük dertte. İran, Libya'da meşru yönetimi desteklediğini açıkladı. Yemen'de karşı karşıya geldiği Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud ikilisinin Libya'da enerjisini harcaması için yapılmış bir açıklamadan öteye geçmez. İran asla Türkiye'nin çıkarına iş yapamaz. Yemen'de Birleşik Arap Emirlikleri Suud'u sattı. Birlikte başladıkları Yemen İç Savaşı'na müdahalede Birleşik Arap Emirlikleri Güney Geçiş Konseyi adlı bir oluşumla artık Yemen'i üçe bölme peşinde. Kendi kontrolünde bir bölge ve stratejik Sokotra Adası'na hakim olma peşinde. Bizi bölgede tehdit eden BAE, Suud ve Mısır bir türlü Yemen'de kontrolü sağlayamadılar. Haritaya baktığımızda İran ile Yemen arasında herhangi bir kara sınırı yok. Arada Umman var. Ancak buna rağmen kaç senedir uyguladıkları ambargo ve savaşa rağmen Yemen'de başkent Sana'yı Husilerden temizleyemediler. Suud'un burnunun dibindeki bu küçük ülke onlara kök söktürüyor. Arap devletleri hala 1967 Arap-İsrail Savaşı'ndan bu yana askeri anlamda bir ilerleme kaydedebilmiş değiller. Milyar dolarlar verip en son savaş araç ve gereçlerine sahip olsalar da maalesef yürek olmayınca olmuyor. Tüm bu bölgemizde yaşananları Ortadoğu harp oyunları mı veya Ortadoğu taht oyunları mı desem bilemedim. Elbette savaş kötü bir şey. Bizim videolarımızı izleyen bazı kullanıcılar savaştan başka bir şey konuşmaz oldunuz, savaş kötü bir şey demektedirler. Ben YouTube kuralları gereği Libya İç Savaşı'nda görmüş olduğum görüntüleri sizlere yayınlamıyorum. Ortada çok daha acıklı görüntüler söz konusu. Birbirleriyle aynı safta yer alan, Müslüman olan, aynı milletten olan insanlar haktan mı batıldan mı yana savaştıklarını bilmeden birbirleriyle savaşmaktadırlar.
Bu coğrafyanın şeytanı bitmez. Bizim her zaman karşımıza farklı kılıklarda çıkmaktadırlar. Ancak her defasında Müslümanlar acı çekmekte ve ölmektedirler. Elbette savaş çok kötü bir şey ve ben bunu asla tasvip etmiyorum. Ancak bizler mücadele etmezsek bu mücadeleyi nasıl kazanacağız? Uluslararası hukukla mı? Bize diyorlar ki bizler Kıbrıs Cumhuriyeti, İsrail, Mısır ve Yunanistan olarak bir anlaşma yaptık. Ortada bize bir harita dayatmaktadırlar. Sizlerin kıta sahanlığınız ve münhasır ekonomik bölgeniz ise buradan ibarettir diyorlar. Bizler bölgede petrol ve doğalgazı sömürürken sizler Anadolu'dan öyle aval aval bakın demek istiyorlar. Meis Adası'nı hiç gördünüz mü? Aslında ada denilemeyecek kadar küçük bir parçanın Yunanistan'a kilometrelerce kare deniz yetki alanı sağladığını görmekteyiz. Peki biz bunun karşısında sessiz mi oturacağız? Uluslararası hukuka göre aykırı olmasına rağmen onlar bu anlaşmaları gözümüzün içine baka baka imzalamaktadırlar. Dünya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra biraz olsun akıllanmıştı. Dehşet verici silahların yaratmış olduğu yıkımın ardından Avrupa Birliği kurulmuş, dünya daha sakin bir hale gelmişti. Sovyetler Birliği'nin çökmesinden sonra da ülkelerin bazıları da özgürlüklerine kavuşmuşlardı. Ancak Amerika'yı dengeleyen bu gücün ortadan kalkmasıyla dünyada bir dengesizlik meydana geldi. Bu dengesizlik günümüzde daha çok çatışma ve daha çok problem üretir hale gelmektedir. Ülkeler de yeniden eski günlerine dönmek özlemini duymaktadırlar. Yeniden sömürge dönemine dönmek ve bazı ülkeleri sömürme peşine koşmaktadırlar. Günümüzde dünya maalesef daha güvenli hale gelmektense daha tehlikeli bir hale gelmektedir. Bundan dolayı bizler bölgedeki çıkarlarımızı ve hakkımızı koruyabilmek için gerekirse sert gücümüzü kullanmak zorunda kalabiliriz. Bundan dolayı barış ortamını sağlayabilmek için bizlerin her zaman güçlü olması gerekiyor. Türkiye olarak yapmış olduğumuz operasyonlarda başarımız ortada. Ancak bu işin bir de sosyo-kültürel boyutu var. Bölgemizde yapmış olduğumuz askeri operasyonlardaki başarımız yetmiyor. Bizim ülkemizde Sputnik adında bir ajans var. Bu ajansta faaliyet gösteren Türk gazeteciler Rusya'nın görüşleri doğrultusunda yazılar yazmakta ve enformasyon faaliyetlerinde bulunmaktadırlar. Sizler Arap coğrafyasında hakkımızda yazılan yazılara, yorumlara ve TV kanallarında söylenenlere bir baksanız şaşarsınız. Bundan dolayı Türkiye'nin etkin olduğu Irak, Suriye, Libya veya Somali gibi Arap coğrafyalarında bizim sosyal ağlarda, TV kanallarında ve radyolar olarak da etkin olmak durumumuz söz konusudur. Biz bunları Katar üzerinden yapamayız. Katar bizim bu görüşlerimizi yansıtmakta yetersiz kalacaktır. Türkiye olarak bizim bölgede hem sosyal ağlarda hem de TV ve radyo olarak da faaliyette bulunma zorunluluğumuz ortaya çıkmaktadır. Çünkü PKK'nın yayın organları her gün Kürt gençlere Avrupa üzerinden yayınlar yapmaktadır. Bu dehşet verici olan dezenformasyon faaliyetleri neticesinde bizler kendi insanımızı dağlarda kaybediyoruz. Bundan dolayı işin enformasyon ve bilgilendirme kısmında çok önemli bir eksiğimiz söz konusu. Devletimizin bu işe de eğilmesi gerektiğini ehemmiyetle bildirmek istedim. Malumat kanalını izlediniz. Bizi takip ederek desteklerinizi sunabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.